Evet, Fluence iki bin on altı model Touch paket. Enjeksiyonu kontrol ettirin, egzoz emisyonu kontrol ettirin arızaları veriyor. Şimdi arızayı bulacağız, bilgisayara bağlayacağız. Arızanın neden kaynaklandığını bulacağız. Şöyle söyleyeyim. Motor kaputunun altındaki tüm bölümün adı enjeksiyon. Yani o bölüm enjeksiyon olarak geçiyor. Ekranda orada bir soket dahi çıksa egzoz emisyonu kontrol ettin, enjeksiyonu kontrol ettiniz yazısı çıkar arkadaşlar. Ama e, nedeni sadece ve sadece bilgisayara bağlandığında anlaşılır. Onun dışında anlaşılmaz. Görüyorum çoğu yerde işte akü değiştirin ya da gaza basın gidin falan düzelecek. Evet, bunlardan da olur ama net bilgi sadece e, bilgisayara bağlandığında anlaşılır. Evet arkadaşlar, bilgisayara bağladığımızda aşırı basınç sensörü arızası veriyordu. Arıza bu. Önceki bunu da değiştirdik. Arıza devam ediyor. Ee, ve arızanın nedeni wastegate yerinden çıkmış arkadaşlar. Ee, wastegate'i yerine taktık ve testimizi yaptık. Araç düzeldi.
Basıyor mu?
Evet, Fluence düzeldi. Şimdi de test ediyoruz. Ee, bastığın zaman gaza yüklenince egzoz emisyonu kontrol ettiğin arızasına geçiyordu. Ama şu anda herhangi bir sıkıntı yok. dört beş kilometre devam ediyor. Zaten gaza yüklendiğin an geliyordu arıza.
Şu an mümkün değil. Yok abi, mümkün değil. Tertemiz.
Yok, gelmiyor arıza.